Arkadaşlar hepinize selam. Bugün Gölcük Ayyıldız Bike Park'a gidiyoruz. Bayağı büyük bir ekip gelecek. Onlarla birlikte süreceğiz, atlayacağız. Keyifli bir gün geçireceğiz. Şimdi vapur iskelesine gidiyoruz. Oradan vapura binip karşıya.
Açtım kapıyı.
Açtı. La desenize.
Günaydın abi. Görüşemedik kaç gündür? He?
Evet, şimdi Değirmendere sahile geldik. Buradan Saraylı Köyü'ne pedallayacağız. Ortalama 1-2 kilometre civarı bir yol var. Oradan işte milletle toplaşıp arabayla zirveye. Şimdi köydeyiz. Yavuz abiler falan orada. Arabayla biz çıkacağız önden. Sonra Burak abiler falan gelecek. Önce biz çıkacağız, zirvede bekleyeceğiz. Olur abi. Sonra onlar gelecek arabayla. Öyle. Şimdi bisikletleri yüklüyoruz.
Sol yap, sol yap. Hayır abi.
Pardon, çok pardon.
2, 3, 4, 5, 6.
Utku'nunkini ver.
Dikkatli koyun. Lan fren kolunu kıracağım manyak.
Yok yok, tutuyorum şu an.
Tamam sen sal, diğer tarafa geç.
Dikkatli koyun ha.
Benimkini versenize.
Arkayı çizmeyin.
Ragley'in kadroyu çizenin
Utku versene elindekini.
Neyi?
İlk dostu
Bunu fırlat direkt ya. Bunu kanka tut.
Oğlum Niye taşıyoruz lan?
Olmadı, ben
Bunu taşımaya gerek yok. Taşımaya değmez bu.
Ah, bu sefer fren kolunu kırmıyorsun ha.
Dostu verin sonra.
Gel seni de yukarı çıkartalım.
Eldiven ver.
Eldiven ver.
Ver sen bana. Ver.
Aa, sakin ol.
Sonra benim bisiklet mi o dost mu?
Ayağıma bastın ama olmaz böyle.
Göt. Götü verelim arkadaşlar. Yok.
Poz ver bakayım. Şimdi bisikletleri yükledik.
Değil mi? Ne?
Yukarı çıkacağız. Birazcık downhill.
Bu sefer vallahi bak videoyu başlattığımda haber verin.
Sonra Burak abi, Yavuz abi falan gelecekler.
Videoda mal gibi çıkmışım. Benim bisikleti de veriyor.
Yukarıda tekrar başlatırım.
Ya bir dur dur.
Şimdi arabadan indik. Diğerleri ilerledi. Şimdi ikinci tur için start noktasına gideceğiz yine. Araba aşağı indi. Burak abileri alacak. Burak abiler de tahmini bir yarım saate gelir. Biz de yarım saat işte buralarda takılacağız. Rampa mampa. Onlar gelince de bir de çeke çeke atlaya atlaya aşağı. Bu şekilde. Çak.
3, 2,
Kayra.
Hadi.
1 hadi.
Oha, hiç güzel atlayamadım lan.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum abi, bende sorun yok, sen devam et. Oh.
Evet, hiçbir şey gözükmüyor.
Oh.
Sesim çok güzel. Sesim çok güzel.
Ah, ağırda kalmış. İşte bu be. Ah.
Oğlum daha rampaya girmeden bile ama bir kere basıyor gibi görüyor.
Arkadaşlar önde Fehmi Gürkan, Yavuz Aksoy ve Burak Uzun, efsane bir ekip. İndik şimdi. Köye gidiyoruz. Köyden arabayla tekrar yukarı çıkacağız. Tekrar bir iniş. Böyle zevkliydi. Şimdi iki kez aşağı indik. Üçüncü de parkurdan çok uzaklaşmadan durduk. Şimdi gidip son kısımdaki rampalardan birkaç kere daha atlayacağız. Video, fotoğraf falan. 4 tur yaptık yani toplam. Aşırı zevkliydi. Kazasız belasız bir arkadaş abi düştü. Omzunda da daha önceden sakatlığı varmış. O eve gitti. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Gayet güzel bir gün. Bas.
Ha işte bu.
Lan neredeyse.
İşte bu be.
Aktarcına yaprak girdi.
Girsin. Şimdi Burak abiler gitti. Biz de köyden iskeleye iniyoruz. Oradan vapura bineceğiz. Vapurdan da işte Derince'ye, Derince'den de eve. Efsane bir gündü. Burak abiden iyi atlıyorsun sözünü duymak gerçekten çok gurur vericiydi. Yani Türkiye şampiyonunun beni beğenmiş olması gerçekten önemliydi benim için. Kendimizi gösterdik. Düşüş de yaşamadık. Keyifli bir gündü. Umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır. Bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Bu tür ekiple urban olsun, downhill olsun daha çok video gelecek. Takipte kalın. Görüşmek üzere.